Jeep Marfi Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün doğa harikası olan bir yerde Jeep Avenger aracımızı sizlere tanıtmak istiyoruz. Jeep Avenger aracımız bin iki yüz motor, yüz H P, iki yüz beş Newton metreküp torka sahiptir. Eller serbest, bagaj açma kapama. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma. on sekiz inç alaşımlı jantlar. Isıtmalı katlanan yan aynalar. Elektrikli el freni, on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekran, on nokta yirmi beş inç full dijital gösterge paneli bulunmaktadır. Bu güzel doğa harikası yerde Jeep Avenger aracımızı tanıtmış olduk. Sizler de Jeep Avenger aracımızı yakından görmek ve test sürüşü yapmak için sizleri Marfi Otomotiv bayimize bekliyoruz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.